Herkese yeniden merhabalar. En son kaldığımız lanet olası noktadan devam ediyoruz. Olay neymiş biliyor musun? Bu zıkkımın şarj olması gerekiyormuş. Bu ne motoru? Ya her neyse, yer çekim motorları diye geçiyor. Bu zıkkımın şarj olması. Bak şimdi nasıl havalanıyor. Bak orası burası oynamaya başladı yine. Ama sonuçta şarj olması gerekiyormuş. Olay oymuş. Umarım şarjı çabuk bitmiyordur ama yani. <laughs> Ama çabuk bitmez ya. Ne kadar çabuk bitiyor? Bir şey değil. Shield kullanmıyorsun, bir şey kullanmıyorsun. Ne kadar çabuk bitebilir? Şimdi acı çekmeye devam mı? Var mısınız benimle acı çekmeye? Haydi bakalım. Nasıl yapacaksak. Zaman sınırı kötü bir şey. Bu kadar oynak bir alette zaman sınırı kötü bir şey. Ama bu acıyı çeken tek ben değilmişim. Onu da gördüm. Çünkü YouTube'dan baktım. Bu nasıl yapmışlar diye. Şey olarak. Hani başka oynayanlar. Oğlum yavaş lan. Yavaş dön yavaş. Heh. İyice. Ha, neredeyim şimdi? Oğlum nasıl oynuyor bu? Hiç. Ah. Sizin ben teknolojisinde, yapacağınız işinde, tasarladığınız Terratech'inde. Al şu kodumun. Topla bakayım. Burada enteresan bir şey çıktı. Orta pervane. Lan oğlum dur dur, bir sabit dur. Şuna baksana, şey yapmıyor. Anında kendi etrafına dönüyor bak. Al böyle git hadi. Al böyle git de rahatla. Sen de rahatla, ben de rahatlayayım. Geri zekalı.
Enteresan bir şey. Garip bir şey. Hemen şunu hemen at çantaya. At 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 at. Bir daha da aman işim olmaz o kodumun Better Future göreviyle. Şurada üçgen bir ünlem var. O üçgen ünlem yakın mı değil mi anlayamadım ama. Sen çantaya git baby. Eğer yakınsa o şey anlamına geliyordu çünkü. Düşman teki. Büyük tek. Değil, yakın değil, tamam. İstasyonla aynı noktada gösteriyordu. Değil, tamam. İşim olmaz. Hayatta gitmem buraya. Gel gel gel. Gel senden çıkartayım gel. Ho. O nasıl bir parçalanmaktı öyle. 360 derece fırlattı parçalarını. Hunting Party gel. Gel ava çıkalım ya. Bu salak salak şeylerle. Lost Payload 734 metre. Aa, 4K 4000 para veriyor. Al ulan. Al, onları da öldürelim, ne olacak? Nerede önce yakın olan hangisiydi? 360 küsür metre. Nerede? Abi bir dakika, şey yakınmış üçgen. Dur. Dur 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 dur. Üçgen yakınmış. Ha, görevde o mu? Tamam dur, bekle bekle sen. Bekle bekle, kırmızı alan yakında dur. Ulan buzun üstünde olduğumuz için de kayıyor hayvan gibi. Şöyle düzlüğe. O muymuş? Ulan. Ben de büyük bir şey gelecek diye bekliyorum. Gidelim bakalım, şurada bir av varmış, av. Defend ha, yine mini mini birler, tatlı ikiler. Ortada bir tane minicik bir şey var, onu koruyacağız. Etraftan yağacak, düşman yağacak. Okey, güzel, zevkli, pilim de var. Gel bakayım sen. Görüyorum ki kendine çok güveniyorsun. <laughs> 630 653. Aynen aynen, geldim, buradayım. Kuleyi de koysam mı acaba ya şuraya? Ama neyse, hiç riske atmayayım, o pahalı. Ha, gel. Gel gel gel.
Tamam, devamı gelsin. Devamı gelsin. Gel. Başka? Gönder gönder. Bayağı kalabalık gelin. Burada. Hop. Müzik yalan oldu yine kendi kendine. Gel. Ulan hep şeyler geliyor. Hep sarılar geliyor ama. Bunların XP'si bir yere gitmiyor ki. Neyse, bu gidişle galiba şey yapacağım ben. Başka bir firmanın tekini yapacağım galiba. Sarıları kullanmadan. Öyle gözüküyor çünkü. Şey değil. Hep sarılar çıkıyor karşıma. Büyük ihtimalle ben sarı kullandığım için. Ya bu CSO'ya gitti mesela. Gel. CSO'ya gitti de çükündürük çükündürük tekler düşüyor. Minik minik. Aha, cancelled eminim. Bu iş gelen ne acaba? Sen şeysin galiba. Aa yok, bu da CSO'ymuş. Tamam, buraya bir tane büyük şey açalım. Bunu açalım, buraya gelsin. Sen de çantaya git bakayım. Sen topla ne var ne yok. Oo, orada dev ulan. Hep sarı ama işte onlar olmaz ki. Topla bakayım. Yani yapabileceğim tek şey demeyeyim de şeyden yapacağım yaparsam. Komple başka bir firmanın aracıyla, parçalarıyla yapacaksam araç, bu zaten şey olacak yani, başka seçenek yok. Hawkeye, çünkü Hawkeye'in parçaları sağlam. Küçük olur ama sağlam olur. Teslimat kasasını bul mu? Aa, hani parantez içinde TR nerede?
İyi. Ufak tefek de olsa etrafa gitti. Yani boşa gitmedi XP'ler. İyi. O da bir şeydir. <coughs> Şimdi burada teslimat kasası. Teslimat. Aha. Tuzak var mı? Ha. Çünkü kerek bir yerdeyiz. Tabii ki tuzak olacak. Ananın. O ne lan? O beni var ya ne yapar biliyor musun? Öldür öldür. Lan küçüğü bile ölmüyor. Bunlar şey. Oo. Kaçmam gerekebilir. Kaçmalıyım. Kaçmam lazım. Oha. Kaçmam gerekebilir. Kaçmak zorundayım. Aa. Oo. Dev S geldi. S geldi. Elim ayağım ağzım tutuldu. Oğlum. C Corp TRT'ki boyutunda Hawkeye geldi ya. O ne öyle? Kale gibi Hawkeye şey teki geldi. Siz ne yapıyorsunuz? Pardon ama siz ne yapıyorsunuz yani? Öh. Piu. Piu. Vay anasını avradını. Diğerleri de küçük değil bu arada. Bana gelen bir tane minik vardı. Sadece görünen şu siyahlık değil. Onun da etrafında iki tane daha var. Onlar da büyük. Çok ciddi geldiler yani. Beklemiyordum böylesini. Bu kadarını beklemiyordum. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi nasıl yapsak, ne yapsak? Okey şimdi sen şey yap, pillerini doldur. Ha gel gel. Gel gel. Böylesi daha iyi. Bir biri gelin daha iyi. Roket atıyor bana it oğlu it uzaktan. Ha o da gitti. Şu adi bana <laughs> çok sert roket atıyor. Dur doldur şunu. İyi hala olmayan güneşten fayda ha, varmış güneş az bir şey. Şu <laughs> it. O itin roketleri çok feci. Parça gitmedi değil mi daha? Çünkü ön tarafı komple bir tamir edilirken gördüm. Gitmiş olabilirdi.
Vay anasını ya. Sağlam çıktılar. Okey. Sen pilini doldurmaya devam et. Bildiğin roket atıyor ya. Baksana. Bir. Adı bir. Sen ne yap biliyor musun? Buraya direkt şey koy hemen. Hemen. Şuraya tam şöyle ha, ortaya koy. Burada bayağı bir şey parçası var. Sağlam parça var. Hawkeye parçası var etrafta. Bayağı da bir silah düştü. O iyi oldu bak. Bayağı da bir silah var. O yüzden sen topla bakayım burayı. Buradan tamam zordu mordu ama ciddi ganimet kaldırdık. Öyle böyle değil. Vallahi ciddi ganimet kaldırdık buradan. Şöyle bir döneyim. Gel. Bunlar kutu herhalde. Onları almaya gerek yok. Şuraya koyuver. Şimdi oradakileri toplasam. Ben de şurada bir şarjımı tazeleyeyim. Bir makyajımı tazeleyeyim ben burada. <laughs> O ne? Dur bakayım şu arada bakayım şuna. Merak ettim. Hangi... Oo, bir tane daha bundan gelmiş. Bak bu iyi. Zaten o it beni bununla vuruyordu büyük ihtimalle. <coughs> Başka... Şunu kullanmam lazım ya, merak ediyorum. Peki kaç tane kutusu var bunun? 35 tane. Çok az kutusu var ki. Tekli bloğundan çok az var. Sadece bundan bir araç yapmaya kalksam yapamam yani. Aşırı az. Kendim yapmaya kalksam ne ister acaba bu? Satın almaya kalksam büyük ihtimalle çok pahalıya gelir de. Kendim yapmaya kalksam acaba ne ister? Neredeydi ticaret zımbırtısı? Oradaydı. Hadi oğlum baştan aşağı hayvan gibi şey döşedik sana ya. Heh. Shield'ın kalktıysa sen de kalkacaksın. Aa, o riske girmem işte. Her ne kadar güçlü olsun, istediği kadar silah olsun. O riski almam. O riski almam. Şimdi bakalım görevlerde yeni bir şey var mı?
Dead Drop. Teslimat kasası bul görevi çıktı yine. Ama ay yeni mi bu? Ya bir yürü git kardeşim. Manyak mısınız nesiniz? Sapık sapık salak salak görevler. Ulan gece gece de bu yapılmaz ama. Şarj olamayacağım çünkü. Söyleyeyim, gündüzü beklerim ha, acımam. Eğer sağlam girişirlerse yine hiç acımam, gündüzü beklerim. Bayağı da uzakta. Ulan sana gelecektim de. Geliyor musun sen? Geliyorsam gel, attı peşinden aşağı. Hırt. B. B. <laughs> Şimdi şurayı bir açayım şöyle. Kaçarken lazım olacak çünkü. Lan yeterince hızlı çarpmadım mı? Kırsana şu sarı şeyi. Heh. Ha iyi bu sefer. Okey. Bu ne? Cap chassis mi? Hawkeye tamir baloncuğu. Ha okey. Tamir baloncuğu değil. Shield'ı onun şeydi. Sağlamdı. Hawkeye'in. En sağlam shield Hawkeye. En sağlam tamir bloğu Geocorp. Diğerlerine bakacağız. En sağlam pil de Geocorp'ta gibi gözüküyor. O büyük pil. Ama emin olamıyorum öte yandan. Yani mesela şu alet daha henüz kullanmadım. Ama bakalım, kullanacağız onu. Tamam, bunu da hallettik. Şimdi bana oraya çık mı diyeceksin sen bir daha. Orayı çıkmasam da şuralara gitsem başka yerde yok mudur? Başka bir ticaret istasyonu yok mudur? Buralarda ha düzlük ileride var, okey. Oğlum çok tatlı bir alet bu ama ya. Şu tekerleklerin esnemesine falan baksana. Acayip hoşuma gidiyor. Yemin ediyorum acayip hoşuma gidiyor. Kaç tane ağacı birden aldı. Aslanım benim be.
Ya bunu şey yapalım bence. Hawkeye parçalarıyla da geliştirelim. Ama yine bu böyle kalsın. Neymiş? Venture'a gitti. Okey. Güzel. Bana bunlarla gel. Ha, hemen şurada ticaret istasyonu. <coughs> Şuradan acaba aynı görevler mi var burada da? Evet. Yani başka görev yok anlamına geliyor bu. Nasıl yapsam ki? O zaman şöyle yapalım. Buydu. Bunun bir üst tarafını sökelim. Aslında bu kadar yükseğe koymaya gerek yok. Bunların altları da boş ya. Bunun komple üstünü sökelim bence. <coughs> Yeniden yapalım. Daha sağlam parçalarla. Bence. Ama bir sonraki bölümü yapalım. Bu bölüm evet biraz kısa oldu ama böyle olsun. Bu bölümde böyle olsun. Sıkıcı olmasın. Bir sonraki bölüm ona başlarız. Artık ne kadar sürerse onu düzeltmeyi, bunu yeniden yapmamız. Yeniden dediğim hani daha bir sağlam, daha bir güzel yapmamız. Şu tekerleklerin de arasını biraz daha açmak istiyorum. Birbiriyle yapışık. Büyük ihtimalle o da bizi yavaşlatıyor. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Videonun içeriği bitti. Beğendiyseniz bir aboneliğinizi, bir like'ınızı, varsa bir de şöyle bir yorumunuzu alırım. Beğenmediyseniz bile yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Belirtin ki ben daha iyisini yapabileyim. Tamam? Kendinize iyi bakın. Bye bye.